Kapağın sol tarafında annesinin kucağına oturmuş bir kız çocuğu var. Aşağı doğru bakıyor. Annesi kızının saçlarını toplamakta. Sağ tarafta ise kör bir çocuğuna nasıl bakım verir? Parantez içinde üst değiştirme saç toplama sorusu bulunmakta.
Ha.
Ayağını bastı.
<laughs>
Şortunu giydireyim mesela.
Hı hı.
Annesi yere oturmuş, kız çocuğu annesinin önünde ayakları üzerinde altını giydirmeye çalışıyor.
Ne oldu?
Düz olduğunu şöyle anlıyorum. Etiketi arkaya geliyor. Mesela burada böyle bir kurdelesi var. Ve şurada da şöyle bir resmi var. Öne geldiğini gösteren. Böyle giydirip yukarı çekiyorum. Saçlarımızı şöyle, saçlarımızı alabilecek miyiz?
Evet, görüyoruz şu an.
Kapağın sol alt köşesinde annesinin kucağına oturmuş kız çocuğunu görüyoruz. Annesi saçını taramakta.
Mesela tokasını nasıl seçiyorsunuz?
Bu kısımda da renk tanıyıcıya bakıyorum genelde. Ama çok renk tanıyıcıyla anlayamadığım bir renkse Be My Eyes diye bir uygulama var. Onu kullanarak yapıyorum. Onu orada sizin gibi gönüllü insanlar oluyor. Saçlarımızı taradık. Şöyle hepsini arkada top tarayarak birleştiriyorum. Tabii şu an biraz da ağlamasın diye yavaş yapıyorum. Böyle bir taç da takabiliriz saçına tabii ama çocuklar genelde yaramaz, yani çok durmadıkları için, sıcakta bunaldıkları için taç takmıyorum. Genelde tek bir kuyruk yapıp toplayabiliyorum. Bazen örüyorum. Böyle tek bir örgü yapıyorum. Hemen şöyle spontane bir yapayım saç modeli. Yani genelde kullandığımız.
Annesi kızının saçlarını ikiye ayırdı. Sol taraftaki saçları toplayıp birer kuyruk yapmakta. Elleriyle saçı toplarken bir yandan da tarakla düzeltmekte.
Kreşe falan gidiyor mu Ela?
Şöyle bir kuyruk. Bakalım şunları da toplayalım. Başka da kalmamış olsun.
Şimdi sağ tarafa geçti, aynı şekilde kuyruk yapmakta.
Yani şöyle bir iki kuyruk en kısa yoldan yapıyorum. Çok oluyor. Oldu mu bilmiyorum.
Oldu, çok güzel oldu.
Evet oldu, çok güzel oldu. <laughs> İki tane kuyruğun oldu Ela.